Bugün Çöp Adam iki midir? Öyle bir oyun oynuyoruz. Tam adını hatırlamıyorum. Başlıkta belirteceğim zaten. Böyle bir oyun. Gerçekçi yani. Ama biz iskeleti etlerimizi yemişler aspi. Ya bu ne artık? Ya reklam veriyor. Bıktım ya. Hıy. İnternet açık kalmış, affedersiniz. Neyse. Stop. Hadi hadi. Ya bak kesin para gelecek. Abi çok, ben çok şanslı bir insan. Ya. Ya. Bu ne lan? Salla. Uuu. Bak gerçekçi bir oyun. Tabi ya pek gerçekçi diyemem yani. İdare eder işte. işte. Ben çok motosiklet sürmeyi seviyorum. Hı. Ya reklamlı. Çok güzel böyle ön plan kaldıran. Uy. Polise fake attım. Zaten polis erkeğiydi. Motor, motor, motor. Oyun biraz gerçekçi. Bir de onun birimine var. O daha da gerçekçi. Arabanın markası falan her şeyi var. Hadi. Motosiklete bas. Bu ne ya? Bu da oyunun hilesi arkadaşlar. Kaldırma neden gidemeyiz biz? Bu ne? Ha, Allah'ım kaldırma gidemez değiliz. Ben yan neydi sağ sol yapmaya böyle hareket ettim şeyin aslında. İşte ben motor sürmeye bayılıyorum abi. Çok eğlenceli şöyle yanman. Bak böyle ön kaldırıyoruz. Bunu böyle yaparak ön kaldırıyorum. Oy! Gözlerinizi açık tutun çünkü Ali Murat geliyor. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen, bu benim çok önemli. Basit bir şey gibi geliyor ama benim için her şey. Abi bıktım artık spinden ya. Yetti. Ya primer reklamı görüyorum. Şimdi kafayı yiyeceğim. Bakalım.
Tamam oh be. Stop. Abi bu sefer net para geldi. Allah'ım bahtsızdı ya. Abi ben ne kadar bahtsız bir insanım ya. Abi anam babam bu kadar bahtsız değil ya. Yeminle. Arkadaşlar yani nerede kalmışım? Kanala abone olsanız çok mutlu olurum. Videolar için emek veriyorum. Like atarsanız, eğer like atarsanız her videonun devamı gelir. Like atmazsanız like atın. Neden? Çünkü like atınca ben sizin sevip sevmediğinizi anlıyorum. Like atmazsanız devamını çekmem. Abi bu ne ya? Birazcık size başka bir şeyler. <laughs> Oğlum ne girdim böyle? Dur kanca atabiliyor mu? Hedef elli abone. Çabuk abone olursanız çabucak ulaşabiliriz. Abi dur, atlama tuşuymuş. Ya oyuna da pek alışıklarım ne zamandır oynamıyorum. Adam duvarda koşuyor ya. Arkadaşlar bir de ne kadar abone olursanız o kadar fazla video çekerim. Tatiller zaten bu yaz, yazın. Yazın iki kere çekeceğim. Şu an bir kere iki kere çekiyorum. Ama kanalda da yeni şey video çekmeye başladım. Çekmiyordum. Gurur geldi. <laughs> Hey. Lord. Hmm, bu ne lan? Ferrari mi? Dur bunu almam lazım. Ferrari bu. Arabam Ferrari, yakıyorum Ferrari. Dur Ferrari mi bu? Lamborghini mi? Nedir bu? Abi dur yanlış tuş. Ya tuşa da alışamadım bak. Ya. Bu ne lan? Deri kemik kaldı. Bu ne? Dur helikopterle mi sıkıyor? Adam sıkıyormuş ya. Hadi bay bay ben gele. Uy. Bakayım. Ben elektro dinlerim arkadaşım, elektro. Arabam gaz pedal, yakıyorum motoyu gaz pedal. <laughs> Allah'ım ne kadar yanlış söylüyor. Yani dedem bile bu kadar yanlış söylemiyor.
Arkadaşlar abone olun ki ben de video çekeyim. Ama ne kadar konuştum ya. Hey, susayım biraz. Dur. Hmm, bak bunda konuşmam lazımdı. Ee, Arkadaşlar ilk seferlerde çok video çekiyorum. Ama sonralar üzgünüm az video çekeceğim. Çünkü şu an çok izleyin diye. Daha yeni başladım ya, çok izleyin diye çok video çekiyorum. Ama sonralar tatiller iki video. Ama tatiller iki video da zaten önümüz yaz. Full iki video. Yazını çok seviyorum. Arkadaşlar yaz, yazı çok sevenler yoruma yazabilir belki. Uuu, dur lan, Roperör'ü de bu kadar zıplatmıyor. Bu zaten Roperör'ün bakışa markası. Ben yaz tatiline bayılıyorum. En sevdiğim yaz abi. En sevdiğim yaz benim. Kışı falan o kadar sevmiyorum. Zaten geçen kış kar bile yağmadı Bursa'ya. Ama bir de ben neydi? Bursa'dayım, Mustafa Kemal Paşa'dayım. Susurluk bize yakın, orada Burger King var. Teyzemlerle Burger King demiştik. Hemen şimdi bunlar nasıl gideceğim ya? Uf. Benim taksi maksi yok burada. Abi gördüğüm en kalitesiz şehir. Dur lan. Ne, ne bu? Üf. Çok iyi lan. Kocaman. Şurada da bir yer var. Neresi burası? Aa, ben bir şuraya gidip geleyim. Bir dakika abi, ben buraya atmadım, köprüye attım.
Abi bu ne ben ya, tıksız hapishaneye herkes. Ay, tıksız diyorum, çıkışsız. Allah'ım dilim dönmüyor benim de, dilim tutuldu. Doktora gitmem lazım. Abi yetti ama ya. Bahtsızlıklar beni buluyor abi. Araba da yok şu an. Yet yeter yani, kafayı yiyeceğim. <laughs> Sinirden delireceğim. Tamam tamam tamam. Oy adama bak. Ay araban yakıyor. Nasıl araba lan? Araban yakıyor derken araban çöp gibi, bu ne abi? Arkasında merdiven var ya, böyle araba mı olur? Bakkaldan mı aldın? <laughs> Ama iyi basıyor aslında. Oğlum ne iyi basması, çöp gibi araç. Benim az önceki Ferrari buna bin basar. Ne güzel arabaydı be. Neyse çok uzatmayayım. Burada sonlandırıyorum. Belki bir dahaki bölümde o uzun yerden geçerim. Hepinize görüşürüz. K- Pro Başkal.